İstanbul'un orta yerinde Kanlıca'da bir insanlık dramı yaşanıyor. Haber merkezimize başvuran 87 yaşındaki Şerif Hakiki Özdemir, rutubetli tek göz bir odada yaşam savaşı veriyor. Evet, şu anda yanımızda Şerif amca var. Seni tanıyabilir miyiz Şerif amca?
Tanıyın, tanıyın. Boyum 1.75, topuklu giyince 1.78 oluyor. Gözlerim kara, bakışım açar kafada yara. Ehliyetim var ama dostlarım cezai ehliyetimin olmadığını söylüyor. İkili ilişkilerde hep verici taraf ben oluyorum.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Şerif amcanın akli dengesi de yerinde değil. Peki mahalleli sana sahip çıkıyor mu, yardım ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Bakıyorlar sağ olsunlar. Yani kol komşu giysi yardımında bulunuyor. Ama tabii mahallenin çoğunluğu kadın olunca daha çok böyle şeyler getiriyorlar. Kadın çıkarttı, burada verdi. Almam da diyemezsin ki. Bir tanga da var, göstereyim mi?
Aa, yok yok yok, tamam tamam. Sayın seyirciler, Şerif amca yardımlarınızı bekliyor. Aşağıdaki hesap numarasına her türlü para cinsinden yardımda bulunabilirsiniz. Şerif amca, seyircilerimize söyleyeceğin son bir sözün var mı?
Var var. İyi bir şarkı söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin. Sayın seyircilerimiz, Şerif amca hasta yatağından sizler için bir şarkı söyleyecek şimdi.
Ey sexy lady! Kime diyorum lan? Voulez-vous coucher avec moi? İyi I love you, je t'aime.
Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya. Aha geldi.
Ne haber lan kerizler?
Ya sen ne yapıyorsun Şerif amca? Şimdi de milletin rızkına mı göz diktin?
Ya Tayland'a gideceğim ya, para lazım. Bir arkadaş var, öve öve bitiremedi oraları. Tesisatçı dükkanında satacağım, parasını orada yiyeceğim.
Hilmi için güzel bir fırsat. Senin tesisatçıyı ben alırım. Ancak sen de televizyona çıkıp hayırsever iş adamı Hilmi Gazmıkçı bana sahip çıktı deyip benim reklamımı yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sattım gitti. Al anahtarı.
Aldım gitti.
Tayland anlattığın gibi değil mi? Bak sana güvendim, dükkanı da sattım ona göre.
Cehenneme gitmeden önce görülmesi gerekli yerlerin başında gelir. Kavimler göçünde Lut kavmi oraya göçmüş. Öyle düşün.
Ala.
Sezai'ye yani babama. Sevgili babacığım, sen bu mektubu okuduğunda ben çok uzaklara gitmiş olacağım. Tahmin edemezsin ki, hiç uğraşma. Söyleyeceğim şeyleri anlamana imkan yok. Lan!
Ne yapıyorsun lan?
Çıkıyorum baba.
Evden kaçma mektubu yazmışsın.
Evden kaçma değil baba, Cuma'ya gidiyorum. Not bıraktım merak etme diye.
Lan oğlum sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım diye yazmışsın.
Bir saat önce onu yazdım da sonra gitmeden alet dolabının içinde cheesecake gördüm. Onu yemeye dalmışım.
Cheesecake mi? Lan ben süngerin üzerine bir parmak gresya bırak dedim, onu mu yedin lan sen? Lan Allah senin uzaklara gidiyorum ne peki?
Zeytinburnu'na gidiyorum. Oranın imamı hızlı kıldırır.
Ulan dediklerimi anlayamazsın ne peki? Düpedüz kaçma mektubu bu.
Sende Arapça var mı baba? Misal Sübhaneke. Anlayabilir misin? Anlayamazsın.
Lan yürü git yürü. Koca mektupta dahi anlamdaki D'ler, bağlaç ki'ler bitişik. Yürü git. Hal eki D ile iyelik eki ki'leri ayrı yazmışsın. Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü. Yürü. He. Yürü git. Yürü git. Allah kabul etsin. Yürü git.
Zeytinburnu'na yetişemem de burada kılarım. Önce ağza mı burna mıydı baba?
Lan ben senin... Yürü! Allah Allah! Yüce Mevlam hayatta herkese ikinci bir şans veriyor bak. Ulan seslenmeseydim de evden kaçsa mıydı ya?
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş? Sana SMS attım, bakmadın. Mail yazdım.
Okumadın. Hakkında dedikodu çıkardım, iplemedin. İnternete çıplak videolarını koydum, sildirtmedin. Belli ki teknolojiyle pek aran yok. Ben de mecburen eski usule döndüm. Sezai, bazı günahların kefareti olur ödersin. Ama bazı günahlar var ki vebalini ömrün boyunca sırtında taşırsın.
Lan bu ses. Turgut'un sesi bu. Mektubu o mu yazdı ki?
Yok lan ben yazmadım oğlum, arkanda okuyorum sesli.
Lan ne yapıyorsun orada oğlum? Gel yanımda oku şu mektubu ya. Tribe sokuyorsun beni durduk yere. Allah Allah. Al.
Artık o günah dolu gecenin meyvesiyle tanışmanın vakti geldi. Gecikmiş bir tebrik olacak ama hayırlı olsun. Nur topu gibi erkek evladın oldu. Hatta büyüdü. Benzincide çalışmaya başladı. Git ve onunla tanış. Benzincide çalışan oğlun babasını bekliyor.
Biri seni fena makaraya sarmış Sezai.
Cinnah Turgut. Cinnah. Kimsenin beni makaraya sardığı falan yok. Korktuğum başıma geldi. Sen benim ne kadar apolitik bir adam olduğumu biliyorsun.
Sen şimdi bu kadını hatırlamıyorsun ha?
Cinnah. Yani kafam çok güzeldi Turgut abi. Gerçi kafam hala çok güzel ama. Bak bak bak. Sonra ne yaptım? Kim olduğunu öğreneyim diye mahalledeki bütün kızlara öpücük attım. 3 gün aralıksız babalarından dayak yedim.
Vay be. Benzincideki çocuk bu hikayede temeli atılan çocuk mu diyorsun ya?
Ya bilmiyorum Turgut, vallahi bilmiyorum ya. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Vallahi seni bilmem ama ben bu hikayenin üzerine bir çay içerim Sezai. <laughs> Kara, oğlum bir çay yap lan bana.
4 24, 4 4 2 8.
Selamun aleyküm Feyyza. Nasıl gidiyor iş güç? Kızım ne zamandır görüşemiyoruz ya.
Sezai abi ya. Biz seninle ne zaman görüştük ki? Sen benzini bile başka benzinciden alıyorsun.
Kendi benzincimden başkası öksürtüyor biliyor musun? Geldik oturduk, Allah'ın selamını da verdik. Ne içersin diye sormak yok mu?
Aleykümselam, aleykümselam. Ne içersin? Benim çayımı falan içmek ister misin?
Ya bırak ne içmesi? Konuşmaya geldik. Bir şey içmeye mi geldik kızım? Şimdi sen merak ediyorsundur mahallemizin güzide oto tamircisi Sezai Usta o dinginliği niye bırakıp geldi diye.
O hiç merak etmiyorum ben. Kim bilir yine sen hangi boş işin peşindesin Sezai abi?
Tamam, ben yine de anlatayım. Bunu bilmek senin de hakkın kızım. Nihayetinde oğlumun patronusun.
Anlamadım pardon.
Anlamadım pardon. Ya gördün mü? Seni bile nasıl şok etti. Bir de beni düşün. Baba yüreği nasıl pır pır atıyor anlatamam.
Ya aman Sezai abi be. Sabah sabah kolonyalı mendil mi emdin? Senin kafan mı iyi?
O kafa yapıyor muydu ya?
<laughs> Ben gençliğimde biraz kullanıyordum. Boş ver sen karıştırma.
Seni. Bana bak. Mektup gönderdi biri. Geçmişteki günahımın ekstresi yeni geldi elime. Üstelik asgarisini bile ödememişim. Bir oğlum daha varmış. Benzinlikte çalışıyormuş.
Ne diyor? Kimmiş peki?
Kim olduğunu ben o kadar iyi biliyorum ki. <laughs> Tarihi bir ana tanıklık edeceksin şimdi. Babam ve oğlumdaki gibi bir sahne. Dikkatli izle. Yavrum!
Deniz mi? Yok artık.
Hayırdır Sezai abi?
Yok ya. Yok bir şey. Öyle içimden geldi. Sarılayım dedim. Hadi siz işinize devam edin hadi.
Sezai abi, sen Deniz'in babası olabilir misin? Yani emin misin bundan?
<laughs> Ya kızım güldürme beni. Başka kimin babası olacağım ya? Kartal'a bakıyorum. Dedesinin arkasından Fatiha yerine Dale Dondale okumuş da çarpılmış gibi bir tip. Deniz'e bakıyorum. Sanki benim flashback'im. <laughs> Kesin onun babasıyım ben. Şimdi sana da mantıklı geldi değil mi?
Yani anası Adriana Lima ise belki olabilir.
Aynen öyleydi. Adriana Lima'nın 1987'deki halini düşün. Anası onun aynısıydı. Onun anasını...
Sezai abi tamam ya. E ne yapacaksın sen şimdi?
Ne yapacaksın şimdi değil. Ne yapacağız şimdi? Artık bu işi beraber halledeceğiz. Çak. Give me five. Follow me.
Kanka arada sana da sanki baban gerçek baban değilmiş de hani yıllardır senden saklıyorlarmış. Bir gün bir yerden aniden çıkıp ben senin babanım diyecekmiş gibi oluyor mu la?
Yo birader. Benim öyle saçma sapan triplerim olmaz.
Bana öyle oluyor arada niyeyse ya. Mesela az önce öyle bir his doğdu içime. Allah Allah. Vesvese galiba. Felak nasıl mı okunuyordu la vesveseye?
Hüseyin kurban ola.
Sarılaydım ben evladıma. Gitme dedim. Gel Feyyza gel. Tekin Çetin Dorum benim yüzümden milli sahnesi başladı. İnsan baba olunca anlıyor. En zor meslek babalıkmış.
Ya Sezai abi ya. Babam ve oğlum izleyerek babalık duygusuna mı girilir? Sen gidip Deniz'le konuşsana. Babammışım desene.
Kızım sen ne kadar cüheylasın ya. Bir düşün 25 sene sonra ortaya çıkıp pat diye ben senin babanım desem bu habere dayanılabilir mi?
Hani yani insan bir yıkılır tabii.
Yani insan bir yıkılır tabii. Yıkılır tabii insan. Onun için taktikli çalışacağım. 25 sene sonra sen de bilmediğin bir çocuğun annesi çıkabilirsin. Hayat bu. Öğren bunları.
Sezai abi, senin şu cümlen var ya tamamen mantık hatası ama taktik ne merak ettim. Söyle bakayım.
Subliminal çalışacağım. Subliminal çalışacağım. Deniz'in bilinç altına inip baba figürü olarak yerleşeceğim. Çağır gelsin, izle bak.
Pompacı gel.
Gelin çocuklar, gelin gelin. Deniz, yavrum. Bir şeye ihtiyacın var mı yavrum? Aç mısın? Sana bir şey ısmarlayayım mı?
Uyar valla. Açlık has safhada.
Ha iyi Feyyza. Deniz yavruma bir tane İskender, bana da bir bardak su.
Deniz, bana oradaki broşürdeki numarayı bir okusana.
Lensimi takmadım, okuyamıyorum ya.
Okuyamıyor musun? Ceketimi satarım, yine de seni okuturum. Sen yeter ki oku, ben buradayım. Oku yavrum.
Sezai abi ya, Kartal'a da bir şey ısmarlasana, bir yeri şişmesin.
Yok yok ya, ben İskender yemiyorum. Salça bende cırcır yapıyor.
Bende de civciv yapıyor. Sıradan önemsiz bir tesadüf işte. <laughs> Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim. Hiçbir evlat yoktur ki babasının sırtını çiğnememiş olsun. Ah, ah, ah belim, ah, şurama böyle bir ağrı saplandı ya. Dopacık taş gibi bir şey oldu lan. Ah! Deniz yavrum şöyle ben bir uzanayım da sen de bir babayın ayrına bir sırtımı çiğneyiver ya.
Burada mı? Ne diyorsun abi sen?
Orada işte ne var oğlum, biz de ekmek getirmek için de her gün çalışıyoruz ya. Ne var oğlum ya? Ah!
Çiğneyim mi?
Çiğne çiğne iyi gelir.
Yavaş ama bokunu çıkarma.
Benden günah gitti.
Belim, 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 belim. Ah, senin babayın kemiği.
Nasıl, iyi geldi mi?
Ay, aşağılara doğru, aşağıya.
Emin misin abi?
Evet, evet eminim, eminim. Yukarıda ciğerlere doğru. Yer, ah, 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 cinna.
Adam acıdan bayıldı.
Mis gibi evlat kokuyor, yavru kokuyor, mis gibi. Oh.
Sen de çok güzel kokuyorsun Sezai abi.
Sen kimsin lan? Bırak lan beni. Bırak, at beni denizimin kucağına. At! At!
Hop!
<laughs> Sen de gençliğimi görüyorum Deniz. Ben de senin yaşlarındayken omzumda böyle muhabbet kuşu taşırdım.
Saçım bozulmadı değil mi lan?
Yok yok, yok lan bozulmadı. Ama ileride dökülecek, haberin olsun. Ulan mesleki deformasyon işte. Yine arabanın altındayım, yine arabanın altındayım.
Sezai abi. Memlekette yer yerinden oynuyor. Senin hiçbir şeyden haberin yok ya.
Umurumda değil Feyyza. Baba olmanın nasıl bir şey olduğunu biliyor musun sen? Bak bugün hiç unutmam, belim acayip ağrıyor. Deniz koşa koşa yanıma geldi. Şeytini çiğneyim de çabuk iyileş baba. Uyup dedi. Sırtımda bir flamenko yapışı var. <laughs> Geçmiş zaman işte ya. İnsan her şeyi unutuyor fakat evladıyla yaşadığı anı bugünmüş gibi.
Bugündü zaten Sezai abi. 3-4 saat önceydi.
Ne yapayım, unutamıyorum. Acısı hala buramda.
Sezai abi sen hem kendine hem bana niye eziyet ediyorsun? Gidip konuşsana Deniz'le.
Yok ya, vereceği tepkiden korkuyorum.
Kabullenmeyeceğinden korkuyorsun değil mi?
Yok be kızım, öyle değil ya. Döyer diye korkuyorum ya. Baksana yiğidime ya. Kafamı tutup güvercin gibi koparır vallahi ya. Ben daha güvenli bir yol izleyeceğim.
Sormasam da söyleyeceksin zaten. Neymiş o yol?
Onunla biraz takılacağım, onun en iyi arkadaşı olacağım. Samimiyet ilerleyince de düşünsene Feyyza en yakın arkadaşının baban çıktığını. Bundan daha güzel bir haber olabilir mi ya?
<laughs> Ya mükemmelsin valla. Hakikat bundan daha iyi bir şey olamaz.
Benim hemen kanka olmam lazım Deniz'de. Kankalığın püf noktası eşek şakasıdır. Eşek şakası yaptın mı ortam ısınır, kaslı vücutlar şenlenir. İzle bak. Deniz evladım.
Buyur abi.
Ya benim elim dolu. Şu pantolonumun cebinden arabanın anahtarını çıkarıversene ya.
Vereyim abiciğim.
Eşek şakası mı? Kartal da bayılır böyle pis pis şakalara.
Al. <laughs> Ne oldu lan? Pantolon balı elini mi ısırdı? Tükrüklemişken devam et bari.
Sezai abi kocaman adamsın, yaptığın şakaya bak ya. Birdiler iki oldular. Ya sabır. Söyle sultanım. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Sultanım mı?
Deniz! Banyoda girsene.
Nerede olacağım? İşteyim. Yemin ederim işteyim ya.
Geldi bitir işimizi pompacı hadi. Ha? Hadi.
Abi 2 saniye huzur verin ne olur ya.
Ay.
Heh, dinliyorum ben seni.
Deniz, çikolata bitti. Ya pekmezden tahin mi karıştırsak acaba? Tahini sen sür pekmezi ben bu hayvan da karıştırsın bizi. Tadından yenmeyiz ay.
Ya ne kızı ne alakası var? İşten arkadaşlar şaka yapıyorlar akıllarınca. Dur kapama, hayret edersin. Abi ne yapıyorsunuz siz?
Abi ne yapıyoruz biz? Manitana şaka yapıyoruz oğlum. Arkadaşlar arasında olur böyle şakalar ya. Niye trip atıyorsun?
He. Ne manitası abi? Ablam 3 gündür hastanede doğum yapacak. Yalan söylüyorum sandı, ağlattınız kızı ya.
Hadi be. Neyse onu enişte gece teselli eder.
Bak hala ya. Tövbe tövbe. Elimde kalacaksınız şimdi ha.
Şş, oğlum o eli bir kapa lan. Şşt, sok onu yerine lan. Şeytan meytan doldurur.
Sokacağım.
Deniz.
He.
Yakala. Ya görüyor musun vücudu? Beli ne kadar ince, kalça ne kadar dar ya. Tıpkı benim gençliğimdeki gibi. Bu ne lan? Tipini sikeyim.
Yok artık. Bu kadar tesadüf olamaz. Feyyza kızım, sen çözeceksin bu işi.
Beni arzulamışsınız aman. Arzu etmişsiniz hanımım.
Müşteriden şikayet var. Şu saçını başını tara ne olur ya. Sabah işe gitmek için evden çıkan müşteri seni görünce şehadet getirip Ümre'ye gidiyor be. Tara. Ha, bastır iyicene. Bastır.
Heh, ver bakayım.
Saçımın bu hali sizi hoşnut etti mi hanımım?
Ne hoş da olacağım be. Hadi lan.
Hanımım, bu Sezai abi gelmeyecek mi bugün ya? Vallahi gelseydi denize makara yapardık biraz ha. Bir şey söyleyeyim mi? Şu Sezai abi 10 numara baba adama. Ne?
Hadi.
Tamam çıktım ya.
Çok baba adam mı yoksa harbiden baban mı öğrenmemize çok az kaldı Kartal.
Arkadaş şu kartal gitsin diye 2 saattir bitkinin arkasında kamufle oldum ya. Evladım olsa sevilir mi bu ya? Bak Feyyza, oğlum Deniz için ne yaptı?
Yuh be Sezai abi, yuh be sana. Ya mevzuya uyanırsın dedim ama yok be arkadaş. Bana mısın demiyorsun sen. Senin benzinlikteki oğlun Deniz değil Kartal. Anla artık şunu be, anla.
Nereden vardın bu sonuca?
Ya bir de soruyor musun? Karakter desen aynı, tip desen copy paste.
Ben Kartal'ın babası. Hiç inandırıcı değil. Zaten Kartal'ın bir babasının olması hiç inandırıcı değil. Bence onun anası tek eşli üremiştir.
Ya ispatlayacağım ben sana. Gönüllü oldum senin için. Ver bakalım saçından bir kıl örneği.
<laughs> Faka bastın, kendin yakalandın. Ne dedin? Saçından bir kıl örneği dedin. Bende saç var mı? <laughs> Yok. Kartal'da? Oho! Ben onun kadar insanlı bir kıl görmedim ya.
Sezai abi bir şey diyebilir miyim?
Hayırdır?
Bir dakika bir gelir misin? Tek mi çift mi?
Kalabalık.
Tamam. Şimdi ben bu DNA testini yaptırmaya gidiyorum, tamam mı? Dükkan sana emanet. Alo abi. Nereye geleyim?
Ne olmuş?
Hemen tamam dur geliyorum, bir dakika bekle.
Ya ne olmuş, ne olmuş? İnsan bir şey der gider, ne olmuş? Yine mi karavan alan Sezai? Bir tarafa bakınca içimi kaplayan bir neşe, diğer tarafa bakınca tam bir izzet altın meşe.
Evet. Ben sizi niye çağırdım? Niye çağırdım? Niye çağırmıştım? Ha. Mahalleye gideceğim, dükkan size emanet, tamam mı? Hadi bakalım.
Deniz, sen de bize bir müsaade etsene. Ulan ne çocuk ya.
Deniz'i gönderdiğine göre aklında ne cinlik var Sezai abi? Ha? Ne dedik?
Bu defa cinlik yok Kartal. Durum cinlikten çok adamlık istiyor.
Takip edemedim ben, anlayamadım.
Dün bir arkadaşımdan haber geldi. Uzun hikaye, neyse. Geçmişte yediğim bir halt işte. Ben de yeni öğrendim yani. Benim benzinlikte çalışan bir oğlum varmış.
Bu benzinlikte mi Sezai abi?
Artık Sezai abi yok Kartal. Abi deme bana.
Yani sen şimdi benim bab... Vay be. Ama iki gündür benden çok sen Deniz'leydin ki. Ha? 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 Ha sen o sandın. Tabii Deniz varken kim ne yapsın Kartal'ı? Kartal kim ki? Ulan ben 24 senedir bu anı bekledim. Beklediğim an bu değilmiş. Sen büyük ödülü istedin, abortu bile çıkmadı değil mi Sezai abi? Ben çıktım, Kartal çıktı. Sen şapkadan tavşan beklerken sıçan çıktı değil mi Sezai abi?
Öyle değil Kartal.
Öyle, öyle. Biz denizde arada çıkar dolaşırız. Kızlar hep ona bakar. Lan derim göz var, izan var. Tabii ona bakacaklar. Şu kadarcık gocunmam, şu kadarcık koymaz bana. Ama insanın annesi babası için de mi öyledir Sezai abi? Hayat çirkinler için gerçekten de çok çirkin be Sezai abi.
Bak hala abi diyorsun be oğlum.
Oğlum yok. O yok. Oğlum yok. Bu konuştuğumuz aramızda kalacak. Bu muhabbeti hiç yapmamış olacağız. Sen de benim hep Sezai abim olarak kalacaksın. Eyvallah.
Oh. Ulan çirkin ördek yavrusu az daha bana kalıyordu ya. İki ağladım zırladım da neyse ki çekti gitti. Hava ne kadar güzel ya. Demir Karahan, doktor. 3 yaşlı İngiliz, 2200 metre çim. Dördüncü ayak tek.
Selamünaleyküm.
Ha, neymiş neymiş?
Sezai abi, sen de benim gibi test tekniğinde hep başarısızdın zaten. Bak.
Hiçbiri. Kartal değil, Deniz değilse... Ulan biri bizi fena taklaya getirdi.
Sezai abi, biri bizim mahalleyle çok fena uğraşıyor. Yakında anlarız abi.
Biri bizi dıngır diyor.
Ya arkadaşım senin sıkıntın ne ya?
Çocuğum olmuyor. Bir de 10 dakikada bir tuvalete gidiyorum Enver Bey.
Ulan sana git istediğini öldür dedik. Tamircinin oğlunu gidip öldürmeye kalktı. Aralarına fitne fücur sok dedik. Gidip mahalleliye sarmışsın. Ulan Tahsin'le arkadaşlarının arasına salacaktın.
Ha.
He. Şu getirdiğin şeylere bakalım. Eğer onlardan da bir şey çıkmazsa sana artık başka bir formül bulacağız.
Bunlar işe yarıyor Enver Bey. Bunların hepsi tam.
Tamam. Çık dışarı. Çık!
Seyirciler hazır mıyız?